Bugün konuğumuz 2020 model Mitsubishi Eclipse Cross. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi ve bir sonraki aracı da siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki link kullanıp Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şube stoklarına bakmak ve orada ilginizi çeken bir otomobil varsa bana yorumlara yazmak. Bazen yazdığınız otomobilleri çekemiyorum. Bunun farkındayım. Hem sıraya koymam gerekiyor hem de otomobillerin uygunluğu tabii ki önemli. Bazen satılıyor otomobiller vesaire oluyor. Ama elimden gelince sizin isteklerinize göre sıralamaya çalışıyorum otomobilleri. Konumuza geri dönecek olursak belki Eclipse Cross'tan önce Mitsubishi'den biraz bahsetmek lazım. Çünkü yine fazla varlık göstermeyen markalardan bir tanesi, tıpkı Mazda'da olduğu gibi Mitsubishi Türkiye'de. Mazda'dan farklı olarak Mitsubishi tek başına hareket etmiyor. Renault-Nissan ittifakının bir parçası Mitsubishi Motors. Bu ne demektir? Türkiye'de gerçekten güçlü olan Renault ve Nissan'la ortaklığı var demektir. Hatta bu ortaklık Avrupa pazarı için biraz daha ileriye taşındı. Şu anda Mitsubishi'nin oldukça bilinen markaları Colt ve ASX. ASX daha önce Türkiye'de satılmıştı. Colt da daha önce Türkiye'de satılmıştı. Bunların ikisi de Renault modellerinin Mitsubishi logolu versiyonları olarak satışta şu anda. Hatta Mitsubishi Colt artık Türkiye'de Bursa'da Renault Clio'nun yanında üretiliyor. Dediğim gibi sadece logoları değiştiriliyor bu otomobillerin. Merak ediyorsanız da bu arada ASX'te artık Renault Captur'un Mitsubishi logolu versiyonu olarak üretiliyor. Bu durumda da aslına bakarsanız Mitsubishi tek başına bırakılmayacak bir markaymış gibi. Türkiye'deki varlığını sürdürür mü sürdürmez mi? Bunları çok bilmiyoruz ama arkasında güçlü bir grup olduğunu da söyleyebiliriz. Temsa var zaten şu anda temsil Temsa tarafından yapılıyor. Temsa da gerçekten güçlü bir endüstri markasıdır. Sonuç itibariyle baktığınızda arkasında duracak pek çok marka var bu otomobilin. Böyle değerlendirmek daha iyi olacaktır herhalde. Tekrar konumuza geri dönecek olursak Eclipse Cross adını bir spor otomobilden alıyor. Mitsubishi'nin çok sevilen spor otomobillerinden bir tanesi ki Mitsubishi'nin çok sevilen spor otomobilleri vardır. Lancer Evo'ları herhalde duymayanınız yoktur. Eclipse de işte onlardan bir tanesi. Eclipse Cross da onun yerden yükseltilmiş bir versiyonuymuş gibi ama tabii ki bambaşka bir otomobil. Kompakt sınıfa ait bir crossover'dan bahsediyoruz burada. Biraz daha farklı bir tasarım var otomobilin. Birazdan zaten etrafını gezdirirken otomobilin size bunu anlatırım. İlk tanıtıldığında bile 2017'de tanıtılmıştı. 2018 civarında Türkiye'de satışa sunuldu. Bugüne kadar hala aynı şekilde üretilmeye devam ediyor. İlk tanıtıldığında bile biraz demode kalan bir otomobildi. Biraz sınıf gereklerini tam olarak karşılayamaktan uzak bir otomobildi. Bugün de sanki bir nesil eskiden geliyormuş gibi hissettiriyor. Bunun yanında gerçekten çok güzel özellikleri var. Birazdan bunları size aktaracağım. Mitsubishi'nin dayanıklılık konusunda iyi bir geçmişi vardır. Sağlam otomobiller üretmek konusunda iyi bir bilinirliği vardır diyelim. Bu açıdan baktığınızda da enteresan bir seçim olabilir bu sınıfta. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Eclipse Cross'un etrafında bir tur atalım. Neler var neler yok anlatayım size.
Hemen Mitsubishi Eclipse Cross'un etrafındaki turumuza başlayalım. Burun tasarımı gördüğünüz gibi klasik bir Japon, hatta klasik bir Mitsubishi bile denilebilir. Lancer'larda ya da diğer Mitsubishi modellerinde rahatça görebileceğiniz bir tasarım var burada. Bol bol krom var mesela burun tasarımında gördüğünüz gibi. Koyu gövde renkleriyle oldukça ilginç gözüküyor bu kromlar. Farklı bir çekicilik belki de kazandırıyordur otomobile. Bu otomobilin tasarımı için Mitsubishi çok uğraşmış. Bunun herhalde hakkını vermek lazım. Gerçekten de farklı bir otomobil tasarlamaya çalışmışlar. Şöyle hemen yan tarafa geçersek zaten bunu daha net bir şekilde göreceksiniz. Bu baz donanıma sahip Invite sanırım bu donanımın ismi. Baz donanıma ait bir örnek. Burada 13 inçlikmiş gibi gözüken jantlar 16 inç aslına bakarsanız yüksek yanaklı lastiklerle birlikte geliyor. Burada kış lastikleri de olunca biraz daha jantlar biraz daha küçük gözükmüş. Gördüğünüz gibi farklı bir tasarım var otomobilin. 4 metre 40 santim boyu var. 2 metre 67 santim aks mesafesi var. Arkaya doğru alçalan bir tavan çizgisi var. Farklı bir arka tasarım var, hemen şuradan onu da size göstereyim. Arkadan zaten çok rahat bir şekilde ayrılabilecek bir otomobil. Ben bazen bu otomobilin tasarımını Pontiac Aztek'e benzetirim. Tarihteki belki en çirkin otomobillerden biri olarak sınıflandırılır. Bence çirkin bir otomobil değildir Pontiac Aztek'te. Sonuçta her şeyin bir seveni oluyor. Bu otomobil tasarımını da birazcık ona benzetirim açıkçası. Ama farklı olduğunda herhalde kabul etmek gerekiyor bu tasarımın. Şurada gördüğünüz gibi arka cam ikiye bölünüyor ve iç dikiz aynasından baktığınızda da iki parça olarak görüyorsunuz arkasındaki görüntüyü. Buradan hemen bagajı da göstereyim size. Küçük bir bagaj. 344 litre. Eğer kızaklı arka koltuk sırası en arka konumdaysa bu sınıftaki en küçük bagajlardan bir tanesi. Hatta bugün pek çok küçük sınıf hatchback bundan daha fazla bagaj hacmi sunuyor. Kızaklı koltukları en öne iterseniz 445 litreye ulaşıyor bagaj hacminiz. Şurada bu garip bagaj havuzu şeysinin altında, bunu niye kullanıyor insanlar bilmiyorum ama şöyle ekstra bir yükleme alanı bulunuyor. Gördüğünüz gibi güzel bir yükleme alanı burası. Mesela bilgisayarınızı buraya koyabilirsiniz diğer eşyalarınızdan ayırmak için rahat olabilir. Bunun dışında koltuk sırtlıklarının eğimleri ayarlanabiliyor. Koltukları asimetrik olarak katlayabiliyorsunuz. Çok kollu bağımsız aks olduğu için şurada ufak çıkıntılar var ama yine de yan taraflarda kullanım alanları var. Ortadaki alanda hiç de kötü değil. Pandizot şöyle yumuşak tasarlanmış. Rahat bir şekilde böyle kapatabiliyorsunuz. Böyle yani bagaj konusunda birazcık geride kaldığını söyleyebiliriz ama kullanışlı da bir bagaj. Şöyle tekrar göstereyim size. Şekli şemali güzel bir bagajdan bahsediyoruz. Kapatalım bagaj kapağını. Arka koltuğu da göstereyim size. Burası en çekici alanlarından bir tanesi aslında bakarsanız. Çok güzel bir diz mesafesi var. Makul bir baş mesafesi var. Cam alanları çok geniş değil. Biraz klostrofobik olabilir. Belki simsiyah kaplamalar vesairelerle birlikte. Ama en azından açık renk tavan kaplaması atlanmamış. Şuradan size kızakları da göstermeye çalışayım. Tek elimle yapabilir miyim?
Gördüğünüz gibi tamamen arka koltuk diz mesafesini yok edebiliyorsunuz kızakları kullanarak bagajı genişletmek adına. Böyle bir değişkenlik, yani bu kadar uzun bir kızak mesela çok sık bulunmaz. Bunu da atlamamak lazım. Değişkenlik adına iyi olacaktır. Ve koltuklarında sırtlıkları da şöyle gördüğünüz gibi eğim ayarına sahip, biraz önce söylediğim gibi. Isofix bağlantıları şurada zaten açıkta duruyor. Gördüğünüz gibi bu aracın kullanılmış herhalde birazcık. Boyaları kalkıyor, böyle açıkta durunca pek hoş gözükmüyorlar. Orta yükseklikte bir şaft tüneli var. Burada bir soket bulunuyor. Çakmak soketi şöyle göstereyim, bulunuyor. Şuradan size kokpitte hemen göstereyim. Öyle çok modern sayılabilecek bir kokpit değil. Günümüz algısına göre belki biraz tek düze bir kokpittir. Süsleme için alüminyum rengine boyanmış plastikler kullanılmış. Arada sırada lakeleri bulabiliyorsunuz. Mesela orta konsolda aslına bakarsanız bol bile sayılabilecek lake bulabiliyorsunuz. Şöyle vites konsoluna doğru da bunlar da devam ediyor. Kalite algısı öyle çok çok parlak değil. Genel olarak kullanılan mesela üst taraflarda yumuşak malzemeler var. Altlarda sert plastikler var. Elinize iyi hisler veriyor. Ama bir görsel şölen yaşatmadığı da herhalde söylenebilir bu kokpitin. Kullanışlık kısmında buradaki baz donanıma sahip olan örnekte 7 inçlik bir dokunmatik ekran bulunuyor. Bu sanki sonradan takılmış gibi ama öyle değil, standart donanımda böyle geliyorlardı. Üst donanıma sahip olan versiyonlarda bakın burada kokpitin içinden çıkıyor. Yukarıda bir siperliği var. Üst donanıma sahip olan versiyonlarda tablet biçimli bir ekran bulunuyor. Ortada da vites kolunun hemen yanındaki şu boşlukta da bir touchpad bulunuyordu. Bu ekran bulunuyor daha doğrusu halihazırda. Bu ekranı kullanmak için burada dokunmatik ekranı doğrudan ekran üzerinden rahatça kullanıyorsunuz zaten. Çok da bir eksiği olmayacaktır. Bu ekran bu arada dokunmatik ekran bu otomobildeki en modern hissettiren şeylerden bir tanesi belki de. Çözünürlüğü çok güzel. Dokunma hassasiyeti gayet güzel. Kurulu bir navigasyonu var içinde. Apple CarPlay oynatabiliyor mesela. Bu açıdan baktığınızda bütün gerekleri yerine getiriyor diyebiliriz. Hemen şurada altta tek bölgeli bir otomatik klima bulunuyor. Altında onun saklama alanı var. USB portu orada yer alıyor. Şurada iki tane bardaklık var. Analog bir gösterge tablosu bulunuyor. Ortasında dijital, renkli dijital bir ekran bulunuyor. Analog gösterge tabloları her zaman rahat okunur. Güzel bir kapı iç cebi var. Şişe bölmesi var. Yani böyle genel olarak baktığınızda kullanışlı bir kokpit ama biraz daha belki yüksek kalite algısı olabilirdi. O zaman direksiyona geçeyim. Sürüşte neler var onları anlatayım. Şimdi de Eclipse Cross'un direksiyonundayız. Hemen biraz önce atladığım bir iki tane <laughs> konuya değineyim. Mesela bu baz donanıma sahip araçta poliüretan deniyor sanırım buna. Deri kaplı olmayan bir direksiyon var. Büyük bir hata mesela bu sınıfta bir otomobilde deri kaplı direksiyon standart olması gerekir. Önemlidir de bu. Çünkü bir sürücü olarak sürekli olarak iletişim halinde olduğunuz, sürekli olarak dokunduğunuz bir şeydir. Deri kaplı direksiyon ve deri kaplı direksiyonla deri kaplı olmayan direksiyon arasında da ciddi bir his farkı vardır. Bu mesela belki de dikkatinizi çekebilir. İkinci konu, yol bilgisayarı var gösterge tablolarının arasında ve yol bilgisayarını Kokpitteki bir düğme yardımıyla, direksiyon üzerindeki bir düğme yardımıyla değil, kokpitteki bir düğme yardımıyla, bir grup düğme yardımıyla daha doğrusu kontrol ediyorsunuz. Hemen sol taraftan basitçe ulaşabiliyorsunuz ama direksiyon üzerinde olması tabii ki çok daha pratik olacaktı. Bunları hemen aktarmış olayım size biraz önce unuttuklarım olarak. Diğer konulara geçelim, hemen sürüşle ilgili asıl konulara geçelim. 1,5 litrelik turbo beslemeli benzinli bir motor yer alıyor burada. 163 beygir güç, 250 Nm tork üretiyor. 250 Nm'lik torkunu 1800 devirden itibaren üretiyor. CVT şanzımanla birleştirilmiş. Performans emirlerine bazen biraz gecikmeli olsa da gayet güzel bir şekilde yanıt verebiliyor. Gerçekten de başarılı bir şekilde sizi yüksek hızlara, çok rahat bir şekilde sizi yüksek hızlara taşıyabiliyor otomobil. Buradaki CVT şanzımandan da biraz bahsetmek lazım. Belki de üretilmiş en iyi CVT şanzımanlardan bir tanesidir. Özellikle ilk tanıtıldığı zamana göre, o zamanki CVT şanzımanlara göre gerçekten çok çok başarılıydı. Vites değişim taktiklerini o kadar iyi yapar ki bu CVT şanzıman, sürekli değişken oranlı olduğunu anlamayabilirsiniz. Tork konvertörlü zannedebilirsiniz buradaki şanzımanı. Gerçekten çok başarılıdır. Üst donanıma sahip versiyonlarda direksiyondan da kulakçıklarla kontrol edebiliyorsunuz CVT şanzımanı. Motorla uyumu gayet iyi şanzımanın. Tüketim konusuna geçelim. Tabii bu iki çeker bir versiyon. Ben 4 tekerlekten çekişli versiyonunu kullanmıştım daha önce. Çok başarılı bir 4 tekerlekten çekiş sistemi vardır bu arada. Eclipse Cross'un. Mitsubishi şasi konusunda elinden geleni ardına koymamış. Evo 10'dan, Lancer Evo 10'dan aldığı teknolojileri bu otomobile uygulamış. Otomobilin her yerine uygulamış. 4 tekerlekten çekiş sistemi de onlardan bir tanesi ve piyasadaki gerçekten en iyi 4 tekerlekten çekiş sistemlerinden bir tanesidir. Özellikle asfalt üzerindeki kullanımlarda. Arazi kullanımı bir yana bırakıyorum. Performansı kullanımda sizi çok güzel destekler bu sistem. Bu önden çekişli bir versiyon. Manuel şanzımanla da alabiliyordunuz bunu bu arada, buradaki sürekli değişken oranlı şanzıman yerine. Bunun ölçümünü ben yapmadım ama 4 tekerlekten çekişli versiyon benim fi tarihinde yaptığım ölçümlerde 9.9 litre gibi bir tüketim elde etmiş. Oradan yaklaşık 1-1,5 litre geriye gidebilirsiniz bu otomobilin tüketimini elde etmek için. Bu da ne demektir? 8,5 litre civarlarında bir tüketim elde edeceğiniz anlamına gelir. Bu güç sınıfında bir araç için, bu sınıftaki, bu güç seviyesindeki bir araç için makul denilebilir. Bunun dışında aracın aktif eko modu bulunuyor. Eko modunu devreye aldığınızda her eko modunda olduğu gibi gaz pedalı birazcık duyarsızlaşıyor. Bu aktif eko modu sayesinde mesela şanzıman da biraz daha farklı davranmaya başlıyor. Gaz pedalının stroğunu çok fazla kullanmanız gerekiyor gerçekten hızlanmak istiyorsanız. Bu sayede de aslında sürücüyü istemsiz hızlanmaktan alıkoyuyor. Eko modunu eğer kullanırsanız yaklaşık olarak 100 kilometrede bir yarım litre ile 1 litre arasında daha tasarruf yapabilirsiniz ama eko modunu devreye soktuğunuzda gerçekten de birazcık Duyarsızlaşıyor otomobil. Performans istediğinizde gaz pedalını tam kullanmanız gerekiyor. Bütün stroke'unu kullanmanız gerekiyor ama gaz pedalını sert kullanırsanız yine bütün performansı alabiliyorsunuz. Tüketim verileri de 3 aşağı 5 yukarı böyle. Diğer konulara geçelim. Sürüşte neler var? Önde MacPherson var. Arkada çok kollu bağımsız aks var. Çok iyi ayarlanmış bir süspansiyon sistemi var. Hatta buradaki araçtaki küçük jantlar, yüksek yanaklı kış lastikleriyle birlikte konfor seviyesi gerçekten iyi düzeyde. Bunun üstüne mesela yol tutuş becerisi de çok iyidir. Buradaki iki çeker versiyonda herhangi bir eksiklik göstermiyor buradaki kış lastiklerine karşın. Çok önemli bir eksiklik sergilemiyor. Buna karşılık da direksiyon sistemi pek yakışmıyor bu otomobile. En direkt bir direksiyon, sanki bir arazi aracından alınmış gibi hissettiren bir direksiyon. Biraz fazla çevirmeniz gerekiyor. Düz konumuna tam hızlı bir şekilde geri dönemiyor. Düz konumundaki hissizliği gerçekten de çok enteresan. Bu şasiyi yapıp da, bu şasi ayarlarını yapıp da bu direksiyonu da ona yerleştirmek gerçekten de enteresan olmuş Mitsubishi açısından. Keşke direksiyonu da Evo'dan alsalarmış ama o belki birazcık fazla sportif geliyordur. Mitsubishi bir yandan çok başarılı sportif otomobiller üretir. Tam Evo'ya spor otomobil demek doğru mudur bilmiyorum ama performans açısından kesinlikle bir spor otomobil ama öbür taraftan bir sedan. Çok başarılı sportif veya spor otomobiller üretir. Öbür taraftan çok iyi bir arazi aracı üreticisidir. İkisi arasında kalmış diyelim. İkisini de beslemeye çalışmış diyelim. Buradaki üretimle birlikte Eclipse Cross'ta. Yani şaside Eclipse'den gelen tatlar var. Direksiyonda da ünlü Mitsubishi arazi araçlarından gelen tatlar var diyebiliriz. Belki de buradaki kombinasyon için. Keşke direksiyon biraz daha direkt en azından ayarlansaymış. Geri bildirimleri çok fazla değil. Otobanda sizi biraz yorabilir. Buradaki direksiyon düz gidiş hassasiyeti, daha doğrusu düz konumdaki hassasiyet çok fazla olmadığı ve tam olarak da geri dönmek konusunda her zaman istekli olmadığı için böyle bir durumu var direksiyon sisteminin. Bunun dışında süspansiyon sistemi konforundan bahsettim, yol tutuşundan bahsettim. Ses konusunda burada kış lastikleri tabii ses üretiyor, bol bol ses üretiyor. Belki sizin kulağınıza da geliyordur. Genel olarak baktığınızda bir uzak doğulu kadar sesli diyelim, yuvarlanma sesleri alır. Farklı bir lastikle bunu daha rahat duyabilirsiniz. Genel anlamda güzel, makul şekilde huzurlu bir sürüşü vardır bu otomobilin. En önemli konu, böyle bir otomobili tercih etmek için belki de nedeniniz olabilecek bir konu, güvenlik donanımları. Bu baz donanıma ve deri direksiyon simidine dahi sahip olmayan versiyonda 7 tane hava yastığı, sürücü diz hava yastığı dahil olmak üzere 7 tane hava yastığı, otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi standart olarak sunuluyor. Bunlar değerlidir, önemlidir.
Canınızı kurtarır, belki malınızı kurtarır, sizi çok saçma sapan bir kazadan alıkoyar. Ve bugün hala 2023'te hala C sınıfı crossover'lar, yani kompakt sınıf crossover'lar, SUV'lar arasında bu donanımları standart olarak, bazı donanımda dahi standart olarak sunanları bulmak hala güç. Yeni nesiller geldikçe daha sık göreceğiz bunları. Kaçınılmaz bir şekilde sunulmaya başlanacak. Böyle. Yani ikinci elde bir satın alım yapıyorsanız bu donanımları bulmanız pek kolay olmayacaktır. O yüzden de Eclipse Cross belki de sizin için biraz daha ilgi çekici hale gelebilir. Anlatmam gereken başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Genel olarak durumlar böyle. Şöyle bir özetleyecek olursak sürüşünü ya da toptan otomobili. Bagajı küçük otomobil, ona bakmanız lazım mutlaka. Kullanışlı bir bagaj. Size yetecekse ne hala. Kızaklı arka koltuklar sayesinde değişkenliği çok iyi. Mesela küçük çocuğunuz varsa çocuk koltuğu kullanıyorsanız arka koltukta bagajınızı büyütebileceksiniz. Koltuk eğim ayarları vesaireler, bunlar da güzel donanımlar tabii ki. Arka koltukların standart olarak kızaklar en arkadayken sunduğu alan gayet güzel. Ya da hacim gayet güzel ama alan biraz daha daraltıcı hissettirebilir belki de bazıları için. Kokpit çok albenili değil ama genel olarak kullanışlı, saklama alanları olsun, düğmeler olsun, iri iri düğmeleri var mesela iklimlendirme sisteminin vesairenin. Ya da buradaki dokunmatik ekranın dokunma hassasiyeti olsun. Gösterge tablosu rahatça takip edilir. Kapı iç cebi iyidir. Süspansiyon sistemi çok başarılı otomobilin. Gerçekten çok iyi. Bu sınıfta bulabileceğiniz en iyi dengelerden bir tanesine sahip belki de sürüş konusunda. Keşke direksiyonda ona eşlik edebiliyor olsaydı. Motor konusunda da size makul çekiş sunacak çok başarılı bir şanzımanla birlikte gelen, tüketim konusunda dikkat etmeniz gerekecek olan, Eco modunu alıp da sakin kullanırsanız belki 7,5 litrelerle dolaşabilirsiniz. Bu da böyle bir araç iyi bir değer olacaktır. Böyle bir otomobilden bahsediyoruz burada. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.